Günlük İngilizce öğren tek yol. Daha kaliteli videolar için videomuzu beğenmeyi unutmayın.
Deliver, teslim etmek, vermek. Deliver, teslim etmek, vermek. Declare, bildirmek, açıklamak. Declare, bildirmek, açıklamak. Collect, toplamak, biriktirmek. Collect, toplamak, biriktirmek. Convert, dönüştürmek, çevirmek. Convert, dönüştürmek, çevirmek. Disgust, nefret, iğrenme. Disgust, nefret, iğrenme. Combine, birleştirmek, toplamak. Combine, birleştirmek, toplamak. Certain, belli, kesin. Certain, belli, kesin. Estimate, tahmin, tahmin etmek. Estimate, tahmin, tahmin etmek. Counter, karşı, ters, aykırı. Counter, karşı, ters, aykırı. Analyze, analiz etmek. Analyze, analiz etmek. Clearly, açıkça, anlaşılır biçimde. Clearly, açıkça, anlaşılır biçimde. Disturb, bozmak, rahatsız etmek. Disturb, bozmak, rahatsız etmek. Funeral, cenaze, cenaze töreni. Funeral, cenaze, cenaze töreni. Fold in, katlama, katlanabilir. Fold in, katlama, katlanabilir. Crowded, kalabalık, sıkışık, dolu. Crowded, kalabalık, sıkışık, dolu. Briefly, kısa bir zaman içinde, kısaca. Briefly, kısa bir zaman içinde, kısaca.